İzmir'in Konak ilçesinde bulunan Çankaya İletişim Teknolojileri Çarşısı'nda cep telefonu satışı ve tamiri dükkanı işleten otuz dokuz yaşındaki Ahmet Zafer Sucu, sabah saatlerinde iş yerine geldiğinde camın kırık olduğunu gördü. Güvenlik kamerası görüntülerini izleyen Sucu, bir kişinin önce dükkanın kapısını zorladığını, ardından kaldırım taşıyla camı kırıp koluyla uzanarak cep telefonlarını çaldığını gördü. Sucu durumu polise bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri parmak izi incelemesi yaptı ve delil aradı. Güvenlik kameraları kayıtlarını da inceleyen polis şüphelinin A E olduğunu belirledi. Polis A E'yi aynı günün akşamı yakaladı. Gözaltına alınan A E tutuklanırken çaldığı telefonları sattığı belirlendi. Öte yandan Ahmet Zafer Sucu kamera görüntülerini yorumlarken şu ifadeleri kullandı.
Vallahi akşam kapattık dükkanı saat yedi buçuk sekize çeyrek surları işte. Dükkanı kapattık, kepenke de bastık ama kepenk indi mi inmedi mi o konuda bir şey bilemiyoruz. O anda şeyimiz yok. Saat iki kırk surlarında falan hırsız kaldırım taşı ilk önce geliyor, kapıya bakıyor, kapıyı zorluyor üç dört defa, tekme falan atıyor. Açamayınca dolaşıyor gidiyor, kaldırım taşı alıyor. Kaldırım taşı alıp köşeden iki defa vuruyor. Ondan sonra elini sokuyor. Camı kırıyor. Camı kırıyor. Camı kırdıktan sonra elini sokuyor. Yani elinin girebildiği kadar üç dört hatta beş altı tane cihazımızı alıyor. Yaklaşık bir altmış yetmiş bin lira bir zararımız var.